Herkese merhaba arkadaşlar. Amineciğim. Hadi bir el salla. Bugün Amine'nin mutfağındayız. Bugün Amine şef. Bize neler hazırlayacaksın Amine?
Çilek, limon, portakal.
Çilek, limon, portakal. Fırında bunları hazırlayacaksın ha?
Fırında değil.
Nerede?
Ocakta.
Ocakta hazırlayacaksın. Hadi yap bakalım şimdi bana bir kahve.
Onu bana ver.
Bunun içinde neler var?
Meyveler.
Meyveler orada mı duruyor? Anladım. Hadi bakalım bir çay bekliyorum senden.
Tamam, çay bardağı burası var. Burada.
Tamam. Hadi bir çay yap bakalım bana Amineciğim.
Sen demli.
Çaydanlığı koydun. Ocağı yaktı şimdi Amine bana çay hazırlayacak. Amine benim en sevdiğim ne? Çay, değil mi? Ben sana misafirliğe geldiğim zaman bana sadece çay yapabilirsin. Yemek falan hiç istemem ben.
Yemek. Ben kendim çilek yapacağım.
Kendine çilek yapacaksın. He. Ay senin ocağın, mutfağın ne kadar güzelmiş. Hadi bir kere açsana şu ocağını, ben de göreyim. Çevir bakalım. Ay çalışıyor böyle, altından da ateş çıkıyor. Orada ne pişecek? Limon pişiyor. <laughs> Orada da limon pişiyor değil mi Amine?
Peki.
Benim çayım ne zaman olacak?
Oldu mu?
Oldu mu çay? Hadi bir bardak koy da içeyim bari.
Şuradan çıkacak.
Koydun mu? Çok teşekkür ederim. Bardağım da harika ya. İçeyim bari. Çok güzel olmuş senin çayın ama.
Ben de yemek yiyeceğim.
Yemek de mi hazırladın?
Evet.
Ya yemeğe gerek yoktu ya.
Ben kendim yiyeceğim.
Sen kendin yiyeceksin. Senin sehpan vardı ya, onun üstüne koysana bak orada. Taburen vardı ya. Taburenin üzerine koy bunları, yere koyma. Nasıl yiyeceksin böyle? Tabureni al gel. Oradaki bak sepetin arkasında taburen var.
Ama bu kırık.
Kırık mı? Tamam olsun, önemli değil, getir. Üzeri sağlam onun. Hadi gel bakalım. Koy aşkım. Yemekler hazır. Tabağın nerede? Heh, tabağını da koy. Açılmıyor. <laughs> Ağzınla mı açıyorsun sıcak tencereyi ya? Ağzı açılır mı Amine? Temizlik kovasında altına da sehpa yapmış oturuyor şimdi Amine.
Tabağa koyayım hemen.
Tabağını koy yemeğini.
Çok sıcaktır. Nasıl elinle elleyebiliyorsun?
Ben aşkım yok zaten evde.
Aşkın yok mu evde? Aşkın nerede?
Aşkım işte.
İşte mi? Ay hepsini yıktın ya Amine ya. Ah Amine, ah Amine. Çatal falan aldın mı yanına?
Almadı.
Çatal da al hadi.
Niye?
Çatalla elinde mi yiyeceksin? Kaşık aldım başka?
Başka bir şey almadım.
Başka bir şey almadın mı? Hadi otur ye artık yemeğini.
Tamam dur.
Ne arıyorsun?
Burada bardak vardı.
Nerede bardak? He, tamam.
Taze. Burada elimizi yıkıyoruz.
Evet, orada ellerimizi yıkıyoruz. Yemeğini ye de birazdan tavalarını yıkarsın.
Hı hı.
Önce yemeğini ye, otur. Nasıl olmuş yemeğin?
Burada bir tane çay da koyayım.
Çay da koyacak şimdi kendine ya. Ama ben sana misafirliğe geldim. Sen bir şef olarak bana yemek hazırlayacağına kendine hazırladın, oturdun yiyorsun ya. Hiç böyle olur mu? Hala yemek yiyor.
Sen de üstün çayını ne var? Yemek mi istiyorsun?
Ha ben çay içtim, yemek istemiyorum artık. Tamam yemeğini hadi ye sen. Ne pişirdin kendine?
Limonlu. Limonlu. Limon çilek.
Limon çilek pişirdin. Tamam, çok güzel. Ne oldu şimdi? Ellerin birden tutmadı ya.
Elim tutuyor, ne yapayım?
Hadi topla artık bulaşıklarını da yıka bari. Ne yapacaksın?
Tamam tamam aşkım.
Çok dağınık çalışma lütfen.
Sana bir suyu açayım. Bunu yıkayamıyorsun.
<laughs> Yıkamadan oraya asılır mı? Önce yıkayacaksın. Heh, süngerini aldı şimdi Amine. Deterjan sıkıyor şimdi. Suyu açacak. Hadi aç bakalım suyu.
Bunu ben de ne varsa sıktım.
Tamam. Öyle bandırdın, sıktın. He, öyle sürüyorsun şimdi ona. Ovuyorsun güzelce değil mi?
Ama telefonunu düşüyordu.
Telefonum düştü heyecandan.
Yeter misin bana?
Abinle sataşma, boş ver sen abin. Hadi ya şu bulaşıkları bir yıkar mısın? Aa su kendi kendine akacak şimdi. Abini rahat bırak anneciğim. Abinin bir gün tatili var. İlla onu üzüyorsun.
Ama o benim telefonum.
Tamam. Hadi yıka artık şu bulaşığı ya.
Bu yıkadım.
Sen durulamadın ama sadece köpükledin.
Neden suyla durulamadın? Şöyle bir kollarını da sıvadı Amine. Ay ne kadar güzel senin musluğun. Öyle basınca da kapanıyor değil mi? Çok güzelmiş ya. Bundan sonra bulaşıkları hep sen yıka, tamam mı Amine?
Yemek.
Yemekleri de sen yap. Şu saçlarını bir çeker misin gözünün?
Ama gerçek yemek yapamıyorum ben.
Gerçek yemek yapamıyor musun? <laughs>
Şimdi tenceremi yıkayayım.
Tencereni de yıka. Kirli olmasın.
Kollarımı sileyim ki.
Ha, kollarını geri çek ki kıyafetin ıslanmasın. Sonra da fırında bir şeyler yaparsın bana.
Sıktım.
Sıktın mı deterjanı? Tamam. Heh. Oh, şimdi onu. Ya ne kadar bir temiz çocuksun sen ya. Heh, her yerine şimdi ovuyor Amine iyice. Hadi yıka bakalım.
Kırmızı ışıkta duruyoruz. Yeşil ışıkta geçiyoruz. Sarı ışıkta hazırlanıyoruz.
<laughs> Şimdi ışıkları niye saydın sen, trafik ışıklarını? Sarıda ne yapıyoruz? Bekliyoruz.
Hayır. Ve o hazırlanıyoruz.
Ne yap? Sarıda evet hazırlanıyoruz. Kırmızıda.
Duruyoruz.
Yeşilde.
Geçiyoruz.
Aferin kızıma.
Bu yıkandı.
Hadi artık onu durula da birazcık patates kızart bana. Çok canım çekti.
Ben de yiyeceğim.
Sen de ye. Hadi durula artık onu. Ay duruluyor şimdi Amine onu. Tamam oldu. Şimdi buraya yerleştirmen gerekiyor değil mi aşkım? Tamam.
Şu bardağı da yıkayayım.
Bardak kalsın canım.
Hayır, yıkamazsan böcekler gelir, tabaklar, eriyor.
Tabii yıkamazsak öyle olur tabii. Böcekler gelir, her yer kirlenir.
Sıktım.
Sıktın, anladım. Ne oldu? Ne arıyorsun şimdi? Ne yıkacağını bilemedin. Hadi bulaşıkları bitir artık da bana patates kızart ya.
Tamam. Ben bir patates kızartmıştım.
Kızartmış mıydın? Hazır var mıydı böyle?
Evet.
Tamam, koyalım böyle buraya.
Yesem sonra onu yıkayacağım.
Tamam, sen yıka ben yiyeyim. Çok güzelmiş ama bu ya.
Aşkım aldı, ne yapayım?
Aşkın mı aldı?
He.
Aşkın böyle şeyler almasını biliyormuş mu senin?
Şimdi bunu da yiyeceğiz.
Ama tabaklarını yıkadıktan sonra buraya koyman gerekmiyor mu? Burada kuruması için oraya koyman gerekiyor. Tamam mı?
Tamam.
Tabaklarını oraya koy, kurusun.
Buna burada koyuyor tencereyle.
Tencereler orada kuruyor. Anladım. Ay patates de harika. Çok teşekkür ederim ya. Ellerine sağlık. Şu fırını da bir açar mısın? Hepsi birbirine dolaşacak şimdi. Çatal mı? Çatalım da harika. Fırında neler pişiyor?
Fırını pişiyor, mama kuyusu pişiyor.
Kek pişiyor, evet. Bir gün geldiğimde sana da kek yapar mısın?
Hı hı.
Tamam.
Mama kuyusu yapayım.
Ne yapsın?
Mama kuyusu.
Mama kulesi mi?
Hı hı.
O da olur.
Tamam. Dur. Sonra yıkayayım ve ondan sonra video baba. Tamam.
Ya sen bir bardak daha çay koy bana, bırak artık şu bulaşığı. Ben gidince yıkarsın. Misafirin yanında hiç bulaşık yıkanır mı?
Yıkamazsan yeni böcekler gelir.
Tamam da ben gidince yıkarsın. Ne acele ediyorsun?
Ama adı yıkıyormuş.
He, anladım. Yıkamak gerekli, evet. Ocağını ne zaman sileceksin?
Ocağım ısınınca çalışmıyor.
Evet, doğru. Ocak ısınınca çalışmaz. Soğuyunca çalışıyor, değil mi? Harika ya.
Yıkadım bunu.
Tamam, onu da koy. Aa, fırın açıldı. Fırında neler pişiyordu <laughs> göremedik. Fırın açıldı.
<laughs> Yedin mi?
Yedim, çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Ne oldu? Ses mi geliyor? <gasps> Yoldan ses geliyor değil mi? Boş ver, öyle dinlenmez kimin sesi olduğu. Ayıp. Belki herkes kendi evinde tartışıyor olabilir. Dinlenmez değil mi anneciğim öyle? Senin bulaşıkların bitmeyecek anlaşılan. E ben gideyim artık, olur mu?
Aa, gitme git.
Evde çocuklar bekliyor beni. Yemek yapmam lazım.
Ben çocuğum da aç. Ne yapayım?
E tamam, sen de çocuğuna yemek yaparsın. Bulaşıklarını yıka da sonra sen de çocuğuna yemek yap, tamam mı?
Ama bir çay içemedik, yemeği yemedik.
Bir çay içemedik, meyve de yiyemedik seninle. E habire bulaşık yıkıyorsun.
Bu işin bitince yıkayacağım.
Tamam.
Ne yıkayacağım? <laughs>
<laughs> Ne oldu? Kafan karıştı.
Sonra yıkayayım, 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 yıkayayım.
Ya yıkarken de oynuyorsun ya. <laughs> Tamam, olmuştur artık. Çok güzel oldu.
Söyleyeyim şimdi.
Heh, durula bakalım bir daha. Ya ne kadar güzel su akıyor ya. Tamam oldu. Üzerlerini ıslamıyorsun değil mi?
Evet.
Aferin kızıma.
Ben senin kızın değilim.
Neyimsin?
Annenin.
Sen benim annem misin?
Hı hı.
<laughs> Şakacıktan mı?
Şaka ettim.
Tamam. Yapma öyle, yere akıyor suyu.
Şöyle alayım içindekini buraya koyayım.
Evet. Onu da yıkayacaksın. Ya bir çay içemedik ama.
Tamamdır.
Baloncuk zaman değil şimdi. Her yere aktı su. <laughs> Hadi.
Tamamdır. Şöyle sıkayım.
Ya sürekli deterjan sıkılmaz ki süngere.
Sıktım.
Allah'ım ya. Çok yavaşsın. Ay, ocağın üzerine su aktı. Ocak da bozulacak şimdi.
Bulamaz, bulamaz.
<laughs> Ama benim bebeğim bekliyor. Ben bebeğimi getireyim de birlikte çay içelim, olur mu?
Ben getireyim mi?
Bebeğimi mi?
Hı hı.
Yok, siz getiremezsiniz. Benim evim anahtarı sizde yok ki.
Ben size anahtarını alıp gideyim.
Ben öyle anahtarımı herkese veremem.
Hayır. Ben çocuğunu alıp gideyim ki korkmasın evde.
Korkmaz, abisi var evde de.
Ablası?
Ablası yok.
Bak o zaman çocuğunu getireyim, abisi okula gitmişti.
Ya gitmemiştir benim çocuğum. Beni bıraktı gitti. Her yerde böyle kaldı leş gibi Amine ya. Her yere su akıtmışsın. Çabuk bebeğimi getir. Bebeğim evde uyuyormuş değil mi? Abisi bakıyordu zaten. Ben söyledim size, gitmeyin boş boşuna dedim.
Anladı. Onu bu bir
Yere mi attın? Neden öyle yaptın?
Bak cıplak.
Benim bebeğim ağlar.
Cıplak bir de kalsın giymemiş.
Kıyafetini giymemiş, o yüzden getiremedin yani.
Getirdiğim yere attım bir de.
Ya da yere attın. Çok ayıp. Arkadaşlar, Amine'nin mutfağı çok şirin değil mi? Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.